İki tane uçak gidiyor.
Attı attı ileri.
Ha, attı. Diğer uçak nereye gidiyor?
Diğer uçak. Bilmiyorum ki nerede. Şey uçağı herhalde. Fişek.
Ne uçağı?
Havai fişek. Ama o daha yakın sanki.
Baba fişek atmışlar fişek. Ha ebesinin nikahını atmışlar fişek. Boş ver. Drop'a gidelim. Acaba PUBG'de tek kurşuna kaç kişi alabiliyorsun en fazla?
Sıktığın kurşuna göre değişir.
Mesela bir Linux'le Ömer. Ha. Bir Linux'te kaç kilo alabilirsin acaba?
Oğlum drop nerede?
Baba böyle git böyle. Buraya bir yere bırak.
İleride.
Allah Allah. Lan dur öldüm.
Abi niye iniyorsun?
Solda solda. Şu evde dursana, evde dursana. Evde dur, evde dur.
Bak bir sağa sola da iyice. Oğlum bu araba sanki burada spam değil ya.
Spam spam.
Böyle araba mı bırakılır ama?
Baba gir artık drop'a. Bak geçen drop'u sen aldın, bu bende. İki tane silah aldım. Ya kalk be.
Geçen de AVM'yi sen aldın.
Susturucu var burada. Oh, kas.
Nerede sustur?
Orada bir yerde ya. Al bunda da AVM var. Götüne girsin.
Baba benim niye götüme giriyor? Al tepe tepe kullan, ikimizde de AVM var işte.
<laughs> Yok senin götüne girsin istiyorum. Ömer susturucu atıyor.
Yok, atmıyorum. Götüne girsin.
<laughs> Ömer. Atsana susturucuyu.
Atmıyorum.
SLTK nete. Ama şimdi AVM'ye de sıktım çok belli olacak her yerden.
Bana ne alaka?
Sen öyle belli olsun istiyorsun.
Bunda da yok mu ya?
Yok.
Hayır gidelim.
Name sikini var. Oğlum önündeki ağacı da bir görmüyor.
Kollar biraz büyük.
Atlamış bak. Kiler.
Oğlum siz şimdi nane yemediniz mi?
Ama <laughs> adam var adam Kerem, bin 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 bin. Çıkma oğlum çıkma, öleceksin.
Ömer geçemiyor. Ömer. Tamam bana gelme, bana gelme. Gerek yok.
Oğlum seni orada bırakırlar mı? Nasıl gerek?
Gerek yok.
Seni bilmiyorlar ha. Bak hepsi bana soruyor.
Baba dur. Hepsi beni biliyor.
Oğlum tank var lan adamda. Oğlum ezdi ya. Çok kötü yerdeyim ya. Yerin nasıl?
Baba çok kötü. 8 kişinin arasında.
Seni gelip alabilir miyim ben?
Keşke.
Tank da var orada.
Farkındayım. <laughs> Keşke olmasa. Smoke'um da yapabiliyoruz.
Almıyor ki smoke. Tank şurada durdu la.
Ya vallahi ben vurdum. Spetsnaz nasıl kırılıyor kar 98'e? Ömer geleceğim bana. Biraz hızlı geliyor.
Ben ölüyorum ama.
Baba kendini boş ver. Kendinden geç beni al. Bu işin beni vurdu.
Ay amına. Gördün lan.
Dur burada. Şaka mı?
Oğlum araba ekmeği değildi.
Bak. <laughs> Ama onlar çok açık bu arada. Sana çok açıklar. Şu dışarıdakini vursan oğlum. Baba bak.
Niye girmedi oraya? Ah be.
Ağzına sıçayım senin ya. Niye kit basmıyor?
Oğlum sen sıkmayaydın. Görmüyor ki.
Kit bas, kit bas, alan geliyor. Ömer sen de o edeni basmışsın.
Bayıldım oğlum ben bir kere.
Niye?
Şeyde bayıldım.
Abo. Dın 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 dın. Daha çok sola gitti. Daha sola gitti. Daha sola gitti. Oğlum nereye bakıyorsun? Elci. Arkandan vuracak şimdi seni. But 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 but. Hey like a bam bam adam like a bee.
Oğlum yeleğim yok ya. Yeleğim olsa var ya çok güzel oyun olur da.
Olsun.
Ama bayıldı adam. O hedesi var ha. Diğeri de bayıldı onların. Lan sağda, ayakta sağda. Aa gördün. Tam bak önünde. Lan solda adam bayılmış ya onun orada.
Görmüyorum ki.
Ama kör gözüne sokayım.
Yeleğim yok. Yeleğim olsa çok rahat oynayacağım ki.
İşaretleyemiyorum.
Öldü lan.
Alan çok vuruyor oğlum.
Bu evlere gireceğim. Evde de vardır.
En ortadaki eve gitsene.
Orada da vardır.
Baba temizleyeceksin. Başka şansın yok. Bir yere sırtını vermen lazım.
Bak orası sıkıyor bana.
Şu eve bir bak bakayım. O evin etrafında dolaş.
Tamam.
Hayır hayır oğlum ya. Alan tam ortasındaki.
Abi ben buraya gireceğim.
Baba buraya niye giriyorsun? Bura alan mı?
Girmeden değil oğlum. Yelek bakıyorum ya. Tankla geziyor ha.
Adamın var oğlum, tankı geziyor.
Ha. Ben şimdi bu tankı tarasam. Niye gelmedi lan onlar?
Ne bileyim abi.
Tankın içinde mi? Adamını kaldırıyor.
Bu saatten sonra. Bir de Ömer'e bak.
Sence mesela oraya girip seni şey yapabilir miydi?
Kaldıran kaldırıyor aşkım. Sen kaldırmak istemedin.
Oğlum adamın yanında ölmüştür.
Tam olduğun gibi bu eve gir Ömer.
Paşa duracağım ya.
Bak burada arabayla durursan kafana yersin şimdi. Durduğun an vuracaklar. Yani durduğun an vurmasalar bile vuracaklar. Emin ol. Tank geliyor sağdan.
Fark ettim.
Keşke tankı adamı kaldırırken vursaydın. Onun tankını alsaydın.
Ya verme Allah'ın da bana verme anasını satayım ya. Burada alan değil. Arabaya binerim.
Mecbur binecek.
Aha.
Oo.
Çok ince böyle. Aha.
Evet, bak.
Mouse indiremedi ama. Adam o kadar hızlı gitti. Oğlum adam hala tankı çalıştırıyor, duruyor orada. Lan nerede o?
Bunlar beni vurdu Ömer.
Eyvallah. Ya bu nereye gitti? Tamam abi. Tekerime sıkmaya çalışıyor. Atılmasa iyiydi. Bu adamlar onu niye öldürmüyor? Ah öldü. Arabaya binecekler. O ne lan? Şu taş alan mı?
Baba drop'a git, drop'a git, drop'ta pus.
Onlara gitmek çok saçma olur. Aha. Bombam olsa var ya o taşa bir atarım.
Ah be. Ama çok sabit duruyorsun. Kafana yiyeceksin şimdi.
Kaskım var oğlum.
Kaskının yarısı yok. Git drop'a al. Ah.
Allah <laughs> kas çok iyi oldu. Drop'tan bir de yelek alsam.
Baba drop'tan bile şey çözeceksin şimdi. Groza. Oo. Oo.
Dokunmadım mı?
Öldüler lan.
Oğlum bomba hiçbir şey yok amına.
Oğlum çalının içinde başka adam var sandım, çok korktum.
İki takım kaldı ya. O baydığımı kaldırdı.
Nasıl iki takım kaldı lan?
Şu taşa geçtiler mi acaba?
İki kişi kalmış olmasın?
Şey bir takım kaldı işte. İki kişi derken.
Ne güzel yatıyorsun, pusuyorsun öylese.
Bunlar da yatıyor. Gördüm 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 gördüm. Ya UMP ne anasını siktiğim ya.
Ah be. Olsun be gülüm.
Oğlum ya. <clears throat>
Güzel oynadın. Ben seni tebrik ediyorum. Aşkım.
Teşekkür ediyorum. Ben de seni tebrik ederim.